Değerli canlar, arkadaşlar, bugün burada toplanmamızın sebebi 3 gündür Suriye'de yaşanan HTŞ adlı eli kanlı teröristlerin yaptığı Alevi katliamına karşı burada toplanmış bulunmaktayız. Burada toplanmamızın bir diğer anlamı da arkamızda bulunan binada Yeni Şafak gazetesinin yazarlarından İsmail Kılıçarslan'ın bu katliamı öven, bu katliamı olumlayan yazısıdır. Bugünlerde Suriye'de yaşanan katliam Alevilerin soykırıma uğramasıdır. Türkiye'den Suriye'deki katliama karşı ses çıkmasını istemiyorlar. Onun için türlü türlü yaftalar ortaya atıyorlar. Yok siyasal Alevilik, yok Esad kalıntıları, yok Esad artıkları. Ama şunu bilmeleri lazım ki Türkiye'deki Alevilerle Suriye'deki Alevilerin kan bağı var. Ve eşit, özgür, çoğulcu, demokratik bir Suriye istiyoruz. Ve bunun için mücadele ediyoruz. Golani ve HTŞ teröristleri anayasayı kaldırarak, seçim yapmayarak Suriye'de eli silahlı olanların hiçbir kanuna tabi olmadan yönettikleri bir sistem getiriyorlar. Bunun hiçbir şekilde karşılığı yoktur. Dünya kamuoyunu da uyarıyoruz ve yapılan katliama sessiz kalınmaması çağrısında bulunuyoruz. Alevilerin katledilmesi, kadınların çoluk çocuk demeden tamamen ortadan kaldırılması, soykırıma uğratılması suçtur. Dünyanın buna müdahil olması gerekiyor, müdahale etmesi gerekiyor. Golani güzellemeleriyle bu iş geçiştirilemez. Türkiye'de ne olursa olsun Aleviler buna ses çıkartacaklar ve dünyada kamuoyu oluşturarak bu işe dur diyeceklerdir.
Katil HTŞ, işbirlikçi AKP.
Katil HTŞ, işbirlikçi AKP. Katil HTŞ, işbirlikçi AKP.
Biz biliyoruz şu anda bu katliamın güzellemelerini yapanlar iktidardan güç alıyorlar, destek alıyorlar. Bu anlamıyla Türkiye'yi yöneten iktidara da uyarıda bulunuyoruz. Alevi katliamını olumlayanlara karşı ses çıkartın. Savcılar her gün bir tweet atanı bile gözaltına almak için bahane üretirken katliam çağrıları yapanlara karşı neden sessiz kalıyorlar? Neden bir soruşturma başlatmıyorlar? Halkı kin ve nefrete sevk eden bu insanlar, insanlıktan nasibini almamış olanlar ne zaman savcının karşısına çıkacaklar? Bunları soruyoruz. <clears throat> Ve bunların takipçisi olacağımızı söyleyerek bir hesap soracağımızı ve onların yanına kalmayacağını söyleyerek hepinize teşekkür ediyorum.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek.
Parti Meclisi üyemiz Uluslararası İlişkiler Sorumlusu Hakan Güneş'i konuşması için buraya davet ediyorum.
Buradayım. Değerli İstanbullular, değerli basın emekçileri, hepinizi Türkiye İşçi Partisi adına selamlıyorum. Hepimizin gözü önünde canlı yayınlarda bir katliam gerçekleşiyor.
Şurayı tutman lazım olur.
Şöyle mi?
Evet, galiba.
Evet.
Hı hı, şimdi geliyor.
Tekrar merhaba. Herkesi Türkiye İşçi Partisi adına selamlıyorum. Basın emekçileri ve İstanbul halkını. Değerli basın emekçileri, <clears throat> bugün burada bulunmamızın sebebi bir cinayet, bir katliam, devam eden bir katliam ve bunu karartma çabaları. Bunun karşısında insanlığın sesi olmaya çalışıyoruz. Bir katliam gerçekleşirken, katliamı gerçekleştirenler bunları saklamadan canlı yayınlarda, videolarda gösterirken, buralarda ellerinde silah olmayan sivil insanlar öldürülürken, çocuklar, yaşlılar katledilirken buna çeşitli şekillerde gerekçeler üretiyorlar. Bunlardan bir tanesi de iktidarın borazanlarından Yeni Şafak gazetesi. Utanmadan bir katliamı, sivil katliamını meşrulaştırmaya çalışıyor. Bakın kapısında iki tane Filistin bayrağı var.
Filistin'de katliam olurken Siyonistler ne demişti? Ama önce Hamas saldırdı. Ama Hamas terörist. Biz ne demiştik? Hiçbir gerekçe sivil öldürmeye gerekçe haline getirilemez. Sivillerin öldürülmesi meşrulaştırılamaz. Hastane bombalanamaz. Yerleşim yerleri bombalanamaz. İnsanlar hedef haline getirilemez. Yani insan öldüremezsin. Gerekçe uyduramazsın. Söylediğimiz buydu. Gazze için tutumumuz neyse sahil için, Suriye'nin batısı için, Suriye'nin herhangi bir bölgesi için de tutumumuz, dünyanın herhangi bir yeri için de tutumumuz aynı. Değerli basın emekçileri, sevgili halkımız, hepimizin gözü önünde saklama gereği duymadan yaptıkları cinayetin tespit edilebilen ilk birinci gün bilançosu maalesef 240'tı. Sabah tespit edilebilenlerin sayısı 717'ye çıktı. Bu sayı, tespit edilebilenlerin sayısı maalesef artıyor. Yani binlerle ifade edebileceğimiz 6-7 Mart'ta iki gün içerisinde binlerle ifade edebileceğimiz tespit edilebilmiş sivil katliamı söz konusu. Şimdi Kasiyun Dağı'nda yeni terör çetesinin başıyla kahve içen Dışişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Sayın Hakan Fidan, o birlikte kahve içtiğiniz yeni Cumhurbaşkanı sıfatını taşıyan ve halen terör listesinde adı bulunan kişiye sordunuz mu? Bu ölümler, bu canlı yayınlardaki ölümler konusunda ne yapıyor, rolü nedir, nasıl engellemiş ya da burada neyi durdurabilmiş? Sarayda ağırladığınız aynı şahsı yine soruyor musunuz? Halep Başkonsolosluğumuzu açtık biliyorsunuz faaliyette. Başkonsolosluğumuz mutlaka bilgi veriyordur. Dolayısıyla bu konuyu neden Türkiye kamuoyuyla paylaşmıyor ve gerekli önlemleri ülke olarak almak konusunda adımlar atmıyoruz? Değerli arkadaşlar, hiçbir sivilin ölümüne dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye sessiz kalamaz. Türkiye emekçileri, Türkiye halkı sessiz kalamaz. Bu yalnızca bölgemizin barışı, güvenliği için değil, temel bir insanlık vazifesi olduğu için de böyledir. Dolayısıyla bugün üç maymunu oynamaya devam edenler bir yanda, var olan olayları herkesin gözü önünde gerçekleşen katliamı meşrulaştırmaya çalışanlar diğer yanda, nerede hangi mezhep, din ve <clears throat> gruptan gelirse gelsin katledilenlerin yanında olanlar ise bir yanda. Dolayısıyla biz insanlığın yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün çok güçlü bir baskı aygıtı kurmuş olduğunuz için insanları susturmuş olabilirsiniz. Ama emin olun, Cumhuriyetin birikimi, Cumhuriyetin değerleri bu ülke halkının büyük bir çoğunluğunun, hatta sizlerin çocuklarınızın da bu olaylar karşısında kan ağladıkları gerçeğini gizleyemez. Bu ülke insanları gelişmeler karşısında son derece hüzünlü, son derece üzüntülü, son derece kızgın durumdadır.
Hükümetin gerekli adımları atmasını, uluslararası kamuoyunun harekete geçmesini bekliyoruz. Katillerden mutlaka hesap sorulmasını, eşit, özgür ve laik bir Suriye'nin kurulması için mücadele edilmesine çağırıyoruz. Hepinize tekrar buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Susma, haykır, katliama hayır. Susma, haykır, katliama hayır. Susma, haykır, katliama hayır.
Şimdi de basın açıklamasını okuması için Eşit Yurttaşlık Komisyonu üyemiz Senem Güneysu'yu buraya davet ediyorum.
Değerli basın emekçileri, Colani liderliğindeki HTŞ yeni bir anayasa yazımını 3 yıl, seçimleri 4 yıl erteleyip dışlayıcı bir siyasi merkez inşa ederek diktatörlüğünü ilan etti. Suriye'de demokratik bir yeni dönem beklentisi içindeki tüm kesimler ardı ardına buna karşı seslerini yükseltiyorlar. Kürtler, Dürziler ve son olarak da doğrudan katliamla yüz yüze kalan Alevi bölgelerinden itirazlar, hatta isyan sesleri yükseliyor. HTŞ ve onu destekleyenler Alevi bölgelerindeki sivil ve şimdi kısmen askeri boyuta sıçramış olan itiraza yönelik askeri operasyonlarını eski rejimin kalıntılarına dönük operasyon olarak aktarıyor olsa da bölgeden gelen son derece açık ve net görüntüler Alevi sivillerin HTŞ ve müttefiklerinin fetvalarında saklama gereği duymadıkları bir katliamın hedefi haline getirildiklerini gösteriyor. Yoğunlaşan çatışma ortamında öncelikle Arap Alevilerin içinde bulunduğu tehlikeye dikkat çekiyor ve uluslararası kamuoyunu ses vermeye çağırıyoruz. Suriye'de Alevi toplumu eski rejime yönelik operasyon bahanesiyle dışlanamaz, cezalandırılamaz.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Mezhepçi şiddet faillerinin teşhir edilmesi, Suriye'de demokratik haklarını savunmada ısrar eden topluluklar ve demokratik kamuoyu için önemli destek olacaktır. İnsan haklarına dayanan yurttaşlık hukukunun egemen olduğu bir Suriye, Orta Doğu ve Türkiye için önemlidir. Uluslararası toplumu yeni diktatörlüğün mezhepçi şiddetine karşı ses vermeye, Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ise bütün bunlar hiç yaşanmıyormuş gibi davranmaya son vermeye, Şam'daki yeni diktatörlüğe destek vermekten uzak durmaya çağırıyoruz. Emperyalizmin deney sahası haline getirdiği Suriye'de laik, demokratik ve çoğulcu bir yapının ortaya çıkabilmesi için yeni rejimin diktatörlüğüne ve mezhepçi şiddete karşı başta Türkiye halkı olmak üzere uluslararası kamuoyunun vereceği ses her zamankinden önemlidir ve acildir. Katliamcı çetelere karşı özgür, eşit, laik bir Suriye için mücadele edenlerle dayanışmaya çağırıyoruz.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok.
Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata, faşizme, karanlığa geçit yok. Katliamı ülkemizde destekleyen İsmail Kılıçarslan ve onun gibi düşünenlere de açık çağrı yapıyoruz. Buna izin vermeyeceğiz. Karşınızda bizi bulacaksınız. Mezhepçiliğe karşı Suriye'de bir arada yaşamı savunacağız. Yaşasın eşit, çoğulcu, demokratik Suriye.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Faşizme
Gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.